Bazı şeyler imkansızdı yani. <laughs> Bazı şeyler imkansızdı. Senle ben gibi. Boş ver, böyle kalsın. Bazı şeyler imkansızdı ya hani senle ben gibi. Söz üstünde ya da gerçekleri anlatayım lan, zaten bu durum göz önünde. Uyku mu? Kırıntısı yok bak gözümde. Özümde iyi biriydim lakin özüm özümden gitti. Gözümden düşenler bin parça, bari hak et de kal gözümde. Her gece duman dolu odamda eşlik eden hayaletler. Ya da manik depresif dönemlerde eksik olmaya sahte tebessümler göstermeyesin acını. Duvarlar mı tek sırdaşındı, tebessümün sahtesi, insanın kahpesi. Biliyorken bak bugün benim sabır taşımı. Gerçeklerden bahsedeyim mi? Tabi kulağında yer varsa her gece Azrail'in yoklamasından kaçabildim de pek doğru değil. Hayat aldı yaşadığım mutluluğu benden faiz değil. Fark etmez isterseniz bunu dinleyip aciz deyin. En azından gerçekleri döktüm. Benim ruhum hain değil.